Hakkari evinde Ümmühan Keskin hocamızla birlikteyiz. Merhaba hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hakkari rotası yapıyoruz. Hakkari'nin doğasını, kültürünü keşfediyoruz. Bu arada Kültür deyince siz hemen benim başıma bunu yerleştirdiniz.
Evet.
Bence önce bunu konuşmalıyız.
<chuckles> Ee, tabii ki kafanızda şu an yer alan kesravan, puşi, kuvik.
Kesraban.
Evet, kesravan dediğimiz e, kültürümüzde çok önemli bir yere sahip olan gelinlerin ve nedimelerin düğün süresi boyunca kafalarına takmış oldukları bir aksesuardır.
Düğün boyunca kalıyor mu? Ama bayağı bir ağır.
Evet, gelin kınasında, gelin kınasında, gelinin kafasında bulunan e, bir aksesuarımızdı ve bizim için önemli bir yere sahip olan kültür, yani gelenek, geleneksel olarak tarihten bu yana kullandığımız bir aksesuar.
Evet. Hala günümüzde de kullanıyorlar.
Tabii ki halen gelinlerimiz cumartesi günü kınasında e, kafalarında görebilirsiniz. Özellikle akşam saatlerinde e, düğün esnasında ve şeyde de e, gelinlerin yanında bulunan nedimeler ya da damat tarafında sadıç eşi ve kızları varsa onlar da takıyorlar.
Ama bu muhteşem bir şey. Yani var olan kültüre sahip çıkmak ve bunu günümüze taşımak.
Devam ettirmek.
E, bunu keşke dünyanın her yerinde böyle olabilse ama ne yazık ki böyle değil. Burada ben onu keşfettim. En çok dolaşırken, Hakkari'yi keşfetmeye çalışırken Hakkari her şeyine sahip çıkıyor. Tarihine, doğasına, kültürüne, mutfağına.
Kültürüne bağlı. Evet, bağlıyız.
O zaman biraz da mutfağına göz atalım. Ümmühan Hocam, bu benim Hakkari'de ikinci günüm. O kadar güzel şeyler yedim ki geleneksel mutfak az önce konuştuğumuz gibi korumuş kendini, bugünlere kadar gelmiş. Hepsi birbirinden lezzetli. Ve yine muhteşem bir sofranın başındayım. Ne var soframızda şimdi?
Ee, soframızda bugün sizin için dokaba yemeğimiz.
Hikayesi nedir?
Hikayesi de e, doğaba dehe heba, hep var olsaydı anlamında günümüze kadar da işte biraz yumuşamayla beraber dilden dile doğaba olarak geldi.
Yani o kadar lezzetli ki her zaman olsun yiyelim anlamında.
Evet. Evet, evet. Hatta bunun e, Mir'in kızına özellikle yapılmış olan bir yemek olduğu anlatılır. Yani e, anonim bir hikaye dilden dile bu şekilde aktarılmış. Kızın, e, Mir'in kızı hastalanmış ve yataklara düşmüş. E, hiçbir şekilde de kimse bir çare bulamamış. Yörede bulunan bir karı koca sürekli bu yemeği yapmaya başlamışlar ve bir gün demiş ki ben Mir'in kızına götüreceğim, belki iyileşir bununla beraber.
Hı hı.
E, yemeği yapıyor ve bir e, tencereye doldurup Mir'in evine gönderiyorlar.
Hı hı.
E, kızı da yemeği yer yedikten sonra iyileşmiş e, ve tadını çok beğenmiş.
Hı hı.
Sonra işte Mir'e demiş ki bu yemekten hep olsa, yani dehe heba anlamında, evet.
Her zaman olsun demiş.
E, günümüzde bu şekilde e, dehe heba doğaba olarak da gelerek işte doğaba yemeğimiz e, özel gün yemekleri olmaya başladı. Taziye yemekleri olarak yenmeye başladı. Şu an devam ediyor ve e, bizim ana geleneksel iki yemeğimizden bir tanesi ve e, şu an Hakkari'de coğrafik işaret kazanılmış tescilli bir yemeğimiz.
Şimdi ben böyle biraz aldım, tadına baktım.
Hı hı.
Ekip orada bekliyor.
İstedim ki bir, birazını yiyeyim, devamını ekibimle birlikte yiyeceğim. Çünkü o kadar cömertçe hazırlanmış ki sofra. Bu yemekte gerçekten muhteşem. Hakkari'de peşine düştüğüm lezzetlerden birisi oldu.
Bir tane. Şöyle Hakkari e, sofrasına gerçekten çok cömert bir halktır. Bu bir gelenekti ve geleneğini e, hiç bozmadan devam ettirdim.
Hı hı.
E, Doğaba yemeğinin aslında özel, en büyük özelliği koyun yoğurdu. Burası biliyorsunuz ki tarım ve hayvancılık noktasında da kendini geliştirmiş bir kent.
Hı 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 hı.
E, en büyük özelliği koyun yoğurdundan yapılıyor olması e, ve yine koyun etinden yapılıyor olması.
Hı.
İçine de buğday, yörede yetişmiş olan buğdayın konuluyor olması. E, halen günümüzde de devam ediyor. Dediğim gibi özel bir yemektir. Ee, birçoğu bunu çorba olarak yapıyor ama aslında bizim ana yemeğimizin e, en başında yer alan yemeklerden bir tanesi.
Şeye benzettim ben biraz aslında tadını. Bizim e, Akdeniz'de analı kızlı diye ya da işte topalak çorbası dediğimiz şeyin yoğurtlusu gibi geldi.
Evet. Evet, evet.
O da güzeldi.
Evet.
Bu da güzel. Buradaki aroması biraz daha işin şeklini değiştiriyor.
Şöyle aromasını da biz e, yine dağdan topladığımız e, cate, yaban keki dediğimiz, cate dediğimiz bir otumuzu içine dahil ediyoruz. Aromasını veren aslında o e, ottur ve e, koyun eti e, olmasa kemikli et mutlaka <laughs> konulması gerekiyor. E, analı kızlı içinde sanırım nohut var. E, bizim çorbamızda ise tamamıyla e, buğday.
Şu köfteleri aynı ama, değil mi?
Evet, köftelerimiz tabii ki onlar da var.
Şimdi bu yemeğimizin adı neydi hocam?
Bu yemeğimizin ismi de kris yemeği.
Hı hı.
Kris yemeğimiz de yine coğrafik işaretli yemeklerimizden, ana yemeklerimizden, işte düğün, taze yemeklerimizde kullandığımız e, yemeklerimizden bir tanesi. Kris yemeğimizde e, hikayesi çok ilginçtir. Şöyle Hakkari'de e, kış ayları çok uzun sürüyor. Yani sekiz ay süren bir ve dokuz ay hatta süren bir kışımız var.
Hatta altı ay kar yağdığını, kayak yaptığınızı öğrendim.
Çetin, evet. Evet, e, halen onu devam ettiriyoruz. O hiç bozulmadı. E, tarihte işte şey, e, her evden artık ne kaldıysa kışlar uzun sürdüğü için işte buğdaygillerden, e, baklagillerden aslında e, hangi evde ne kaldıysa toplayıp böyle bir yemek aslında ortaya çıkarmışlar.
Aşurenin yemek hali değil mi?
Evet ama ilginç olan şöyle, e, et sumakla e, ve soğanla beraber ama içine tatlı olarak da işte ceviz ve e, üzüm, tatlı üzüm de konuluyor. Biraz değişik bir aroması var. E, aşure gibi ama bu daha çok ekşi ve tatlının aynı anda birleştiği bir yemek.
Aslında onun mantığı da bana şeyi hatırlattı. Şimdi biz Anadolu'nun hemen her yerini geziyoruz. Bu Anadolu kadınının yoktan var ettiği yemeklerin hikayesi de çok bir başka güzel.
Evet.
Tadı da gerçekten bir başka güzel.
Evet, aslında bütün coğrafyalarda e, baktığımız zaman hemen hemen hepsi aynı. Çünkü dediğimiz gibi yokluk onlarda da, yani tarihten bu yana var olan şeyler.
Hı hı. İçinde ne var hocam şimdi mesela?
Kuru üzüm.
Üzüm var.
E, kuru üzüm var, nohut var, e, ceviz var.
Eee, köfte var, yine kemikli et olmazsa olmazı var ve, eee, köftelerin içinde de değişik, eee, bizim yine cate dediğimiz o aroma, eee, ot bırakılıyor ve reyhan da çoğu kez reyhan da kattığımız oluyor.
Ama bu şimdi şaşırttı. Bu yokluktan çıkmamış. Bu aşırı bolluktan çıkmış.
Aslında değil. Bazı evlerde ceviz mesela vardı, bazılarında üzüm mesela vardı. Eee, etle köfte yanılmıyorsam artık, eee, dediğim gibi, hani, süreç değişkenlik gösterince yemek de muhtemelen zenginleştirilmek için böyle bir şey de yapılmış olabilir.
Hı hı. Ama şey çok ilginç. Mesela e, bu lezzetleri tatmadan önce ben üzümün, ne bileyim incirin ya da bademin yemeğin içinde olmasına böyle tereddütle, kuşkuyla bakan bir tipken denedikçe ne kadar yakıştığını görüyorum.
Evet, evet. Değişik bir tat.
Evet.
Eee, evet, bence de.
Hemen onu da deneyelim.
<chuckles>
Şöyle yapıyorum. Dediğim gibi bu benim Hakkari'de ikinci günüm.
Aslında yokluk yemeği deniliyor da değil. Yani çok zengin bir yemek.
İşte bu çokluk yemeği olmuş.
Evet. <chuckles> Şu an günümüzde özel gün yemekleri, taziye yemekleri olarak.
<laughs> Şu anda mesela bu sofradakileri yapabilen,
Tabii, tabii. Her evde mutlaka herkes yapıyor.
hayır, e, Anadolu'nun geneline baktığımızda gastronomi anlamında sadece burada var değil mi?
Hı hı. Evet, sadece bu bölgede var.
Ha, onu anlamaya çalışıyorum.
Ya, sadece burada var.
Çünkü kültürel etkileşim her şeyde olduğu gibi sofraya da yansıyor. Ama buradaki yemeklerin özelliği, ben bunları sadece burada gördüm.
Kesinlikle.
Onun altını çizmeye çalışıyorum.
Evet, eee, eee, şöyle Van'da da genelde aynı yemekler yapılır ama Kilis'i daha çok Hakkariler, sadece Hakkariler yapıyor. Yani bu yemek tamamıyla, eee, Hakkari bölgesine has bir yemek.
Peki bunların tescilleri alındı mı? Var mı?
Evet, coğrafik işaret kazandırılmış.
Şu mesela çok tanıdık geldi. Ben bunu Van'dan tanıyorum sanki.
Evet, dedim ya bölgesel olarak da, eee, eee, siyabo.
Evet, bunun ismi nedir?
Siyabo otumuz bahar aylarında, eee, topladığımız, salamuraya yatırdığımız, toprak altına sakladığımız, işte peynirle, eee, kış aylarında özellikle bunun kavurması yapılır yumurtayla beraber yemeklerde ya da sade bir şekilde seven de var tuzlu suya yatırdığımız için.
Hı hı.
Bu şekilde yeniliyor ama çok sağlıklı. Yani biz, eee, severek tükettiğimiz kahvaltılarda vazgeçemediğimiz bir besin de. <chuckles>
Evet, Hakkari yüce dağların arasında bir şehir. Başınızı çevirdiğiniz her yerde dağ, yol alırken de dağların arasından, yani dağlar müsaade ettiği kadar yol alabiliyorsunuz.
Da. Dağların arasında.
Bunu böyle bir tarafa koyalım. Yükseklikle ilgili de çok enteresan bilgiler var. Mesela ben yaptığım bir araştırmaya göre Alp dağlarıyla yarışıyor dağlarınız ve kayak merkeziniz özellikle.
Evet.
iki bin üç bin arası Alp dağlarında ot yetişmez. Ama sizin burada ot da yetişiyor.
Hakkari'de yetişiyor.
Bu Allah'ın buraya bir lütfu. Mesela ters lalesiyle, endemik çeşitliliğiyle gerçekten çok zengin bir bölge.
Evet. Eee, aslında şuna bir örnekle verebiliriz. Eee, siyah otu ve cate. Eee, bunlar dağlardan topladığımız otlarımız.
Hı hı.
Ama Van'da da E, veya bölgede, Bingöl'de, ne bileyim işte Siirt'te de bunları görebilirsiniz. Ama bazen oradan bizi arayıp diyorlar ki bize Hakkari'de topladığınız cateyi gönderin. Ya da işte evet, yani yükseğe çıkıldıkça tadı daha farklı ve daha güzel.
Aroması farklı değil mi? Evet.
Çünkü burada şey bakir toprak var ya, herhangi bir e, el değmedi, herhangi bir e, kimyasal gübreleme vesaire herhangi bir şey olmadığı için de e, yaylalarda işte insanların topladığı şekilde yani e, doğal yollardan da toplandığı için herhangi bir zarar görmüyor. O da etkiliyor.
Yani evet, gerçekten muhteşem. E, ne oluyor? Bol oksijenli, e, tepelerde yetişen endemik otların hepsi sofraya gelince böyle bir şey oluyor.
Evet, bol güneşli. <laughs> Bitkiler. İşte böyle bir zenginlik çıkan. Biz de o zenginliği, Allah vergisi zenginliği diyelim, değerlendiriyoruz.
Şimdi biz bir kısmını görüyoruz ama şunu sormak istiyorum. Ee, Hakkari yöresinde geleneksel yemek kaç tanedir mesela? Hani hep böyle iller iddia eder ya, benim işte şu kadar sayıda, bu kadar sayıda yöresel yemeğim var diye. Böyle bir rakam var mı? Bir araştırma yaptınız mı?
Bir araştırma yapılmış, e, tescilini, yani coğrafik işaret tescilini alan arkadaşlar yapmış. E, yani tescil alabileceği yemek sayısı yirmi.
Hı hı.
Onları zaten sanırım yavaş yavaş almaya başlamışlar. Bu son zamanlarda kilimlerle beraber bir yemeğinkini daha almışlar. Hatta iki yemeğinkini almışlardı. Onlardan bir tanesi kayle zengil dediğimiz bir yemeğimiz daha var. E, o da e, çok değişik bir yemek. Kurutulmuş elma e, ve köfteyle.
Bak, o da, o da işte bak az önce söylediğime gelmedik mi?
Değişik.
Yani meyvenin etle buluşması mantığa ters ama pişirilip önünüze konduğunda tek kelimeyle muhteşem.
Konduğu zaman güzel bir muazzam bir tadı var.
Bence siz Hakkari'ye gelin ve bu muhteşem lezzetleri zaman kaybetmeden keşfedin. Evet, şimdi ekmeğiniz de gerçekten enfes. Ben bu ekmeği şeye benzettim. Bizim Akdeniz'de pişi diye yaptığımız bir şey vardır. Mayalı ekmek, yağda kızartırız.
Evet.
Bu onun yağsız şekli ama yağlı gibi bir tadı var.
Ee, yağsız şekli. Ee, içinde yağ da var ama e, yağ pişi kadar içinde, yani biz yağın içinde kızartmıyoruz ekmeğimizi.
Hı hı.
İçinde yağ var ama biz bunu tandırda, odun ateşinde pişirerek yapıyoruz.
Hı hı. Gerçekten lezzetli. Peki bu bulgur pilavı mıdır?
Bulgur pilavı, bulgur pilavının içinde e, az önce dediğimiz gibi yine o dağlardan, e, o zenginliklerden topladığımız lüş otu dediğimiz lüş otu.
Lüş ot.
E, lüş otu yine bölgeye e, has bir ot. E, değişik bir aroması ve kokusu var. Hem bulgurda hem de pilavda kullanılan, bahar aylarında hiç yani bizim vazgeçemediğimiz ve e, kadınların kış içinde kurutmalık olarak kurutup sakladığı otlardan bir tanesi.
Peki peynirimizin içinde ne var?
Peynirimizin içinde de e, bahar aylarında kadınların dağlardan topladığı sirik dediğimiz bir otumuz var. Sarımsak. E, aslında sarımsağın böyle e, ham ve yeşil hali, doğadan toplatılmış hali. Peynir içinde işte sütle beraber e, toprak altına saklanılarak kışın Tükettiğimiz peynir.
Ne kadar bekliyor toprakta?
E, toprakta bayağı bekliyor.
Uzun süre demleniyor, kendine geliyor.
Evet, evet.
Gerçekten muhteşem. Peki bir şey merak ettim.
Hı hı.
Her yemeğin içinde birkaç tane endemik bitki saydınız.
Evet.
Bunların ismini nasıl aklınızda tutuyorsunuz? Yani kaç tane sayıları? O kadar çok ki.
Çok fazla var. Şu an sofrada olmayıp e, yine yemeklerde kullandığımız e, çok fazla otumuz var, endemik bitkimiz var.
Bu da ayrı bir kültür zaten, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet, az önce de söylediğim gibi biz Hakkari'de iki gündür gerçekten çok yorulduk ama çok güzel şeyler yakaladık ve ekranlara taşımaya çalıştık. Ama şu anda ekibim kamera arkasından gözümün içine bakıyor. Bu çekim bitse de biz bu yemeklerin tadına baksak diye. Bence eğer siz de bir gün yolunuz Hakkari'ye düşerse bu lezzetlerin peşine düşmeden buradan ayrılmayın.